Herkese merhaba. Bugün Trabzon'da, Of'ta Sugeldi köyündeyiz. Göreceğiniz gibi bir çay bahçesinde Temmuz'un ilk haftasında bayilerimizle burada bir araya geldik. Sağ tarafımda Yasin Bey var. Kendisi Ay Yıldız Gübre'nin sahiplerinden, yönetim kurulu üyesi. Rize Kalkandere tarafını temsil ediyor. Ama sol tarafımda da Trabzon Of'u <laughs> temsil eden Ulusoy Gübre, yine çok kıymetli bir bayimiz Ali İhsan Bey var. Biz İstanbul Gübre Sanayi AŞ olarak, İGSAŞ olarak Samsun'da geçtiğimiz yılın ortasında kurduğumuz fabrikada bilhassa Karadeniz bölgesinde en çok tüketilen gübreleri üretmekle ilgili bir sevdayla yola çıktık. Evet, Türkiye'de farklı farklı yerlerde farklı farklı ürünleri üreten fabrikalarımız var ama Samsun'da bilhassa fındık gibi, çay gibi ürünlere çok hevesliydik. Meslektaşlarımız üretiyorlardı. Yıllardır İGSAŞ'ın eksik olduğu ve bayilerimizin çokça talep ettiği ürünlerdi. Çok şükür bunu yapmak nasip oldu. Ve arkadaşlarımızla yaptığımız konuşmalarda dedik ya bu sene de, yani 2025 döneminde de ciddi bir hasıla elde ettik. Üretim gerçekleştirdik ve bu bölgedeki bayilerimizin taleplerini İGSAŞ olarak gerçekleştirme fırsatını kendi üretimlerimizle Samsun'dan yakaladık. Ürünlerimizin serpildiği tarlalarda, topraklarda çayların nasıl aslında ürediğini, üretildiğini, işte ikinci hasat döneminde hasadın nasıl olduğunu özellikle biz de gözlemlemek istedik. Sağ olsun bayilerimiz de bugün bizi yalnız bırakmadı. Ve burası aynı zamanda özel de bir yer. Çünkü burası bugün başımızda olan Fehmi Yıldız Bey'in de aslında ana vatanı diyelim, köyü diyelim. Ben şimdi müsaadenizle Trabzon'da olduğumuz için Rize'deki kardeşimize ilk sözü vermek istiyorum. Yasin Bey Ay Yıldız Gübre adına bize bir şeyler söyleyecek.
Evet. Öncelikle hoş geldiniz. Ben Rize Bayisi Ay Yıldız Gübre. Biz 2023 yılında İGSAŞ'a çay gübresine bir yatırım yapması için başvurduğumuzda kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Bölgemizde hem Samsun'da iyi bir yatırım yaparak çay gübresi ve diğer gübre çeşitleriyle bir tesis yaptılar. Ve bölgemizin en kaliteli gübresini bölgemize sunmaya başladık. 3 yıldan beri İGSAŞ gübresinin çay gübresi olarak özel ürettiği 25-5-10 gübresini üretiyoruz. Bunu da çiftçilerimize verdiğimiz zaman karşılığını çok verimli şekilde aldık. Onun için genel müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Hem bu bölgeye geldiler, vermiş olduğu, üretmiş olduğu çayın, gübrenin nasıl bir ürün verdiğini de tespit ettiler. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de Ali İhsan Ulusoy, Ulusoy Gübre İnşaat. Bize bu şerefi verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Firmamız adına Karadeniz'de alternatif bir gübre olmuş oldu. Geldiniz, tanıştık, kaynaştık. Bahçemizi, doğalımızı gördünüz. Her şeyden, gübrenizden, personelden, tüm müdürlerimizden memnunuz. Teşekkür ediyoruz.
Özellikle şu an içinde bulunmuş olduğumuz ikinci çay hasadıyla beraber tüm köylü kardeşlerimize kolaylıklar ve başarılar, hayırlı işler temenni ediyoruz.
Bir üründe kalite varsa arkasında İGSAŞ gübre var.
Sağ olun, eksik olmayın.